Bugün ne yazık ki Escape the Backrooms oynayacağız. Ben videoyu editledikten sonra attım videoyu ve sonra azıcık sisteme baktım ve oyuna güncelleme gelmiş. Evet. Ben videoyu attıktan hemen sonra. Bu seri bitecek sanmıştım. İ- İki bölüm daha çekeceğim veya bu videoda bitecek bilmiyorum zaten. Hiç hiçbir fikrim yok e, hangi levelde olacağı. Levelleri görmedim daha doğrusu doğru düzgün. Yani nasıl desem, videosunu falan izlemedim ya, daha önceden oynamadım. Bir öncekileri ya videolarda falan görmüştüm ya da oynamıştım. Bugün ilk defa sizin karşınızda oynayacağız. Sadece azıcık baktım, bir tane kod şeyi varmış. İlk başına hızlı geçeceğim yani. Neyse, üç tane yeni level gelmiş. Bir tanesi tanıdık zaten, Pool Rooms. O kadar. İki tane daha kapı vardı. Bunlar yüz seksen sekiz ve elli iki, bilmiyorum hangi leveller olduklarını. Neyse, iki levele de bakacağız, yani üç levele de bakacağız. Hangisinde kapı var onu anlayacağız. Pool Rooms'ta olacak gibi. Pool Rooms'un bu arada terk edilmiş hali gibi bir şey. E, evet, en son burada kaldı oyunda. Doğru. Pool Rooms'un terk edilmiş hali gibi bir şey. Daha önceden level sıfırın da terk edilmiş hali vardı. Onu da bir önceki videoda göstermiştim. Neyse. Şimdi şöyle bir yer var. Asansör. Biz buraya geliyoruz. Burada duruyoruz. Bu kadar. Burada asansör var. Bizden kod istiyor. Kodu şuraya yazacağız. üç haneli bir kod ve evet, buldum ben o kodu. Bu kadar. Bundan sonrasını bilmiyorum. İlk defa sizin karşınızda bakacağız. Sizin dışında olacağınız için yine de her zaman tetikte olmalısınız.
As you will be outside of our civilization. If you're interested in pre-ordering a, please contact your nearest outpost.
Mega uygarlığından size en yakın karakola iletişime geçin. Hiçbir şey anlamadım. Sadece okumak için okudum. Yeşil ışık bir şey falan dedi. Buraya geleceğimi bir daha düşünmemiştim. Adamlarda içerik kalmamış yani, gayet normal. Tamam neyse. Yine mi asansöre bineceğim? Aa, ama burada yaşam varmış. Ha, no clipping'den bahsetmişti. Yani buraya geldiğimizde başka bir levele düşeceğiz büyük ihtimal. Yani o alanlara gitmeyeceğiz şimdi. Neyse, oraya gitmeyecekmişiz, onu anlamış olduk. Aa, map vermiş. Ya şu büyük ihtimal şu kırmızı kolların hepsini çekeceğiz tek tek. Kapılar aşağıdan kilitli. Nasıl lan? Çok fazla zorlayınca bir şekilde. Bak kapattım. Normalde yapamam bunu. Ha bak, ışığı sevmiyorlar. Aşağıdan kilitli dedi. Ne yapabilirim bu konuda bilmiyorum ama. Bir şey söyleyeyim, harbiden çok korkunç geliyor. Buraya basarsam ne olacak? Kesinlikle buraya girmemeliydim. What the fuck? Ney? Kapıları aşağıdan kilitli dedi. Bu ne oğlum? Harbiden bu level ne? Yalnız hiçbir şey anlamadım. Şu an rastgele dolaşıyorum. Gene aynı yer. Ha bekle, şu an buraya girebiliyorum. Upside down'a döndü bak. He tamam, doğru yerde falan tutturacağım. Anladım ya olayı. Olay tamamen açık. Ben malmışım. Harbiden upside down gibi bir şeymiş bu. Öyle geldi bana. Biraz hesaplama yapmam lazım. Şuraya doğru gideceğim. Oğlum harbi diyorum, çok korkuyorum ha. Sesi falan gereksiz fazla korkunç.
Ne alaka lan? Şimdi ilk başta oyunun ağzına sıçmışlar. Daha korkunç olmuş. Olmaz böyle şey. Bak bir de gitmemi söylüyor hayvan evladı. Ben bunu bu arada uzaktan görünce kalp falan sandım lan, bak aynısı. Kalp gibi gözüküyor. Oyuna tatlı bir şey mi eklemeye çalışmışlar dedim de. Hiç öyle değilmiş. Harbiden korkunç olmuş ilk başta. Yalnız ben flash almayı unuttum ya. En başta durmaktansa ölmeyi tercih ederim. Şimdi bu leveli iyi yapmışlar. O konuda bir şey söyleyemem. Şurada. Ya bak düştüğüm zaman hemen aşağımda durmaması lazım. Ben nasıl geçeceğim o zaman? Lan gene burada yüz yirmi saatimi falan geçireceğim. Şurada olması lazım kapı. Bekle bekle. Yukarı baktığımda peki görecek miyim? Yok, yukarı baktığımda hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi kapının nerede olduğunu anladım. Şuraya doğru gideceğim. Ama lütfen aşağımda biri olmasın hemen. Ses kalitesi diye bir şey mi varmış lan? Vallahi ben de kaşınıyorum ha. Aa, kaydediyormuş. Lan. Half-Life silahı gibi bir şey yok. Bak burası direkt açıkmış zaten. Buradan gideceğim. Yalnız korkmak istemiyorum. Git. Yalnız bu güler yüzlü şeyler hiç korkunç şeymiş o konuda zaten. Harbiden korkutmuyor beni. Bak. Şurada. Tamam, son bir tane kaldı diye biliyorum. Son bir tane. Tamam, ilk leveli kolay bir şekilde geçtik. Öyle sanıyorum. Bundan sonra Pool Rooms mu gelir artık yoksa? Tam daha level vardı ama hatırlamıyorum, böyle yeşilimsi gibiydi. Lan! O kadar basit. Bu şey kesin yeşil olan levele götürecek gibi. Pool Rooms'a hemen gitmek istemiyorum. Pool Rooms son falan olsun. Yapmazsam olmazdı. Şarkı bok gibi bu arada. Kapatır mısın şunu ya? Açamıyorum. Sanırım açmamam da lazım. Ha. Gram hatırlamıyorum biliyor musun? beş, iki. Ben neyim ya? Ben neyim ya? Koşmazsam bak kesin koşacağım. Kaçmalı bir şey olması lazım benim. Lan arkamdan bir şarkı falan çalması lazım değil mi? Böyle gerilimli bir müzik falan. Kesin. Ya imkanı yok abi. Kesin ölecektim zaten. Ama enerjimi toplayacağım. Sonra. Lan. Ben nasıl geçeyim oğlum bunda? Kesin bok yedim. İmkanı yok abi. Kapatamıyoruz kapıyı. Yanlış yöne koştum bir anlık. Ney? Ne, ne yapmam lazım lan? Testere mi?
Kesin bok yedim. İmkanı yok abi. <laughs> Ya. Oğlum ben neyim? What the? Hayır ya. Taklaya geldim. Açıklaması yok. Çok yakın ya bak. Abi. Sağ sağ sol. Ama ben bir gün girmedim de güncelleme mi geldi buna? Sağ. Tamam ya. Ben de bendeymiş hata. Sağ. Bundan sonra sol. Bak karanlık gözüküyor. O yüzden ki merdivenmiş buradaki. Ben arkaya dönüp intihar etmiştim lan. Ne gelsin aklıma? Neyse. Bundan sonra Pool Rooms değil. O konuda netim. Evet. Şu yeşil yer. Değil mi? Aa. Lan. İki aşağı kata falan mı ineceğim? İlk defa otelin içindeyim ha. Tam iki aşağı kata ineceğim. Bu asansör sesi harbiden çok korkunç. Ha. What the fuck? Oo, böyle bir şey yoktu. Öyle bir şey yoktu. Aa, hadi lan oradan. Neden? Neden olduğunu anladım. Gene yazı tura at. Önüme riz yaparak geçmez umarım.
Kanka yazı.
Yazı mı? Sağa gideceğiz.
No, treat me like white tees. Don't get me dirty.
Ah. Bu travmayı bir daha yaşamak istemiyorum lütfen. Ne yapacağım bilmiyorum. Eğer yine sayfa toplamam gerekiyorsa şuradaki intihar ederim bak. Pe- perdeyi kapatabilir miyim? Ay sıçacağım ben böyle oyuna ya. Of. Kaç kez öldüm dirildim. Bu yeşil om gelirse bir fırlarım şimdi. Bu kapılar zaten net bir şekilde açılmıyor. Bu ne lan, Gmod'dan mı aldınız lan bunu? Arkamdan gelme lan. Korkarım ha. Arkamdan gelmeyecek. Arkama bakmak istemiyorum. Ne aradım bilmiyorum. <laughs> Şu an arkam bile gitmiş olabilir. Lütfen kimse olmasın. Şu an hayatım gözlerimin önünden geçiyor. Kalk git. Anın. Bir adım gidiyorum, bir adım geliyorum bak. Görüyor musun? Buradan gitmeni o kadar isterim ki. Acaba ben ne bulacağım? Çok korkunç yapmışlar bir de yaratığı. Ya Kürt sen de git ya, uzaylıya benziyor zaten. İnan hiçbir fikrim yok onun ne yapacağım hakkında. Hadi lan oradan.
Bunu yapmak istemiyorum şu anda. A, B, C diye yerler vardı ya. Oraya o televizyonları götüreceğiz işte. Gel bir jumpscare at bana. O zaman bu da bir başka videonun konusu olsun. Evet Mert, videonun sonu için ne demek istersiniz?
Tamam.